Herkese merhabalar. Garrett Türkiye yetkili distribütörü olarak firmanız ve kurumunuz için hangi kapı dedektörünü seçmelisiniz? Bugün bu konular hakkında konuşacağız. Garrett her firmanın her güvenlik seviyesindeki ihtiyacını ve bütçesine göre çözümler sunmaktadır. Kapı tipi metal dedektörü seçerken ilk belirlemeniz gereken şey ne seviyede bir güvenlik ihtiyacınız olduğudur. Eğer temel düzeyde bir güvenlik ihtiyacınız varsa, yani AVM, okul gibi bir binayı yönetiyorsanız Garrett Multizone bu seviyede en uygun güvenliği sağlayacak olan temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak cihazdır. Eğer daha yüksek seviyede bir güvenlik ihtiyacınız varsa havaalanı, devlet dairesi, adliye gibi Garrett PD6500i en doğru seçimdir. Eğer güvenlik ihtiyacınız en yüksek seviyede ise hem girişleri hem de çıkışları aynı anda ve farklı seviyelerde kontrol edebileceğiniz bir cihaz arıyorsanız Paragon bu iş için en uygun cihazdır. Uzaktan kontrol edilebilir ve çok hassas kontrol seviyelerine sahiptir. Bu cihazları birbirinden ayıran en önemli şey zon sayısı, yani bölge sayısı, çoklu bölgelerin sayıları. Bir cihazda zon yani tespit bölgesi ne kadar fazlaysa hassasiyeti o kadar artar. Örneğin multizon modelinde 20 adet bölge bulunmaktadır. Birinci bölgeden aşağı 20 adet bölgemiz var. 20 bölge. Bu 20 bölge ile değişik bölgelerde değişik hassasiyetlerde ölçüm yapılabiliyor. Daha gelişmiş güvenlik ihtiyacı olan bölgelerde kullanılan PD6500i'de 33 adet bölge bulunmaktadır. Bunun bir üstü olan Paragon'da iki taraflı kontrol gerektirdiğinden 66 bölge bulunmaktadır. Hem girişleri hem çıkışları kontrol eder. Sonuç olarak 3 cihazda da çoklu bölge kontrolü yani multizon özelliği vardır. Multizon kelimesi genellikle şartnamelerde aranan bir özelliktir. Ayrıca güvenlik ihtiyaçları belirlenirken havacılık ve kargoculuk firmalarının belli sertifikaları sahip ürünleri seçmesi gerekir. PD6500i bütün havacılık ve kargo firmalarının ihtiyacı olan sertifikalara sahiptir. Ayrıca etkinlik yönetimi yani event management yapılıyorsa buradaki güvenlik ihtiyaçlarını çok geniş alanlarda hükmedilmesi gerektiği için Paragon ve PD6500i uzaktan kontrol edilebilen cihazlardır. Özellikle Paragon NFC denilen kartlarla çok hızlı bir şekilde kurulumu yapılabilen bir cihazdır. Çoklu kurulumlar bu cihazlarla mümkündür. Plaza ve iş merkezlerinin güvenlik ihtiyaçlarında personel denetim sistemleri kullanıldığından Paragon ve PD6500i bu sistemlerle entegre olabilmektedir. Garrett'in bütün kapı dedektörlerinde Multizone, PD6500i ve Paragon'da girişleri sayabileceğiniz numaratörler mevcut. Paragon'da giriş ve çıkışı ayrı ayrı sayabilirsiniz. Ayrı hassasiyet seviyelerinde kontrol edebilirsiniz. Garrett kapı dedektörleri birlikte çalışmak zorunda olduğu X-ray cihazları, farklı marka kapı dedektörleri ve benzeri manyetik alan üreten cihazlarla yetkili servis tarafından kurulduğunda çok doğru bir şekilde çalışabilmektedir. Bugün sizlere Firmanız için kapı dedektörleri seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsettik. Garrett uzun yıllara dayanan tecrübesiyle güvenlik sektöründe kalitesini ispatlamış bir markadır. Eğer siz de firmanız ve kurumunuz için kapı tipi dedektör arıyorsanız açıklamalar kısmında bulunan iletişim bilgilerinden uzmanlarımıza ulaşabilirsiniz.